Şarkıcı Cem Adrian'ın babası Celal Filiz, kanser hastalığı sebebiyle hayatını kaybetti. Cem Adrian olarak bilinen müzisyen ve söz yazarı Cem Filiz, babasının ölümüyle sarsıldı. Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde kanser tedavisi gördüğü öğrenilen Celal Filiz, yaşamını yitirdi. Ölümü ailesi ve sevenleri arasında büyük üzüntü yaratan Filiz, yarın Edirne'de merkeze bağlı Ekmekçi köyünde toprağa verilecek.